Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. 23 Haziran 2025, yer Ankara. Erzincan'dan getirttiğimiz kraliçe, geçen sene getirttirmiştim. Belfast cinsi diye. Onun bal durumuna bakacağız. Bismillah. Bembeyaz bir çıta. Çok güzel bir bal. Maşallah kıpkırmızı. Bu tarafına bakalım. Bu tarafı da böyle sırlamış. Şöyle bunu kenara alalım. Bu sene çok şükür bal durumu güzel. Güzel bal geliyor. Bölmelerimiz bile güzel bal taşıyor. Bismillah. Maşallah. Kara kovanımız yarıya kadar sırlamış. Yarıya kadar sırlamış. Döndürelim. Bu tarafta hala yavrular var. Balı da yaraladık. Bal durumları güzel bu sene. Geçen sene pek deneme yapamadık. Evet, bunda da yavru sökmüş. Gördüğünüz gibi sökülen yerlere. Bu da karakovan. Balımızı atmış. Evet, bu da aynı. Yukarıdan sırlamaya başlamış. Dostlar, Temmuz'un 25'ine kadar, 20'sine kadar bal olabileceğini bekliyoruz inşallah. Yani daha bir ay bir günümüz var. Bir ayda arımız Allah'ın izniyle fuller. Gevenler yeni açtı zaten. Evet, burada da yavru sökülen yerlere yumurtamızı atmış. Yumurtamızı diyorum, balımızı atmış. Bu da karakovan. Çoğunluğu karakovan öldürdüm bu sene.
Mayıs'ın 15'inde bal toplayacağımız arılar Mayıs'ın 15'inde normalde katımızı doldurması lazım. Full balı basmış. Yukarıdan da sırlamaya devam ediyor. Erkek arıları ara ara gördükçe dışarı atıyorum. Bunda uçuş, evet, çok güzel bal doldurmuş tamamen. Güzel, hoşuma gitti arı. Geçen sene bölme olarak bu arıya anayı kabul ettirmiştik. Geçen sene çok nektar olmadığı için hangi arının ne iş yapacağını kestiremezdik. Bu sene güzel. Bismillah. Maşallah. Evet. Full balı basmış. Yukarıda sırlamaya devam ediyor dostlar. Güzel. Bu tarafta full doldurmuş. Sırlaması kalmış. Maşallah diyelim. Maşallah diyelim. Yer Ankara. Bismillah. Evet, bunu daha henüz yavruyu sökememiş. Larvalı olarak muhtemelen yukarıda kaldı. Çok bir erkek yarı kalmamış bunda. İyi. Zaten ızgara atarken çırparak atmıştık. Evet, bu da yavruyu daha henüz sökmemiş.
Ama balı güzel. Sökülen yerlere hemen nektarımızı basmış. Biraz ızgarada geç kaldık. Erzincan'dan getirdiğim kraliçemiz güzel. Bismillah. Oy ayar. Evet, bu da yavrulu. Henüz yavruyu sökmemiş. Burada uçuş deliği var üst katta. Erkekler oradan çıkabilir. Erkekler hapis kalmasını da istemiyorum dostlar. Izgaradan geçemediği için üst katta hapis kalıyorlar. Bir de tüketiciler. Evet, karakovan. Maşallah full sırlamış. Şu kasnağı komple sırlamış. Diğerinde az bir yavru kalmış. Bu tarafta full sırlamış. Kasnağın biri sağlayacak durumda. Maşallah kızımıza güzel.
Evet. Bu da kara kovan. Kendi ördüğü çoğu çıtaları kara kovan yaptırdım sana. Buna bir tane havalandırma katı vermiştim. Yine koyacağım. Havalandırma katını koyacağım. Kata çıkmadı ama havalandırma olarak yarım ballık. Evet, yarım ballık olarak havalandırma katını da koyduk. Evet dostlar, dediğim gibi bal akımı devam ediyor. Dediğim gibi inşallah normal şartlarda Temmuz'un 20'sine kadar kesin devam etmesi gerekiyor. Edeceğini umuyoruz. Genelde öyle oluyor. Normalde Ağustos'un 10'una kadar da sarkabiliyor ama inşallah biraz ara ara yağmurlar yağar da nektar kesilmez. Şu anki kuraklık söz konusu. İnşallah şu anda güzel. Yani şu anda sıkıntı yok. Arılarımızın geneli bu durumda. Dediğim gibi Temmuz'un 20'sine kadar kesin bal gelmesini bekliyorum. Zaten bal gelmediğini nereden anlarız? Bal kesildiği zaman artık erkek arıları dışarı atarlar. Deligeninde erkek arı birikintileri görüyorsanız bilin ki bal artık gelmiyordur. Baldan sonra sıkı bir varroa mücadelesi şart. Sonbaharda artık çok güçlü arılarımızdan yine bölme alacağız. Ama sonbahar bölmelerini bahar gibi 2 çıta 3 çıta bölmemeliyiz ki en az 4-5 çıta, 5 çıta bölmeliyiz ki kışa güçlü genç nüfusla girsin ve baharın sağlam bir arı olarak çıksın.
Önemli olan arada ilkbaharda yoğun beslemek, bakmak arıya. Mayıs'ın 15'inde arınımızın katı doldurması lazım esasında. Ki nüfusu tamamlaması lazım ki bala arı güçlü bir nüfusla girmesi lazım. Mayıs'ın bu zamanlara kalırsa ne olur? Arımız zaten yavrular tarlacı olana kadar bal sezonu biter. Evet. Görüşmek üzere. Allah'a emanet, hoşçakalın dostlar.